İşçi ve işveren dahil milyonlarca kişiyi ilgilendiren asgari ücret görüşmeleri başladı. üç aşamada gerçekleşecek belirleme görüşmelerinin ikincisi Türk İş'in ev sahipliğinde yapıldı. Adım adım çalışmalar devam ederken asgari ücretin kaç lira olacağı da merak konusu oldu. Biz de bugün Bolu vatandaşlara asgari ücretin iki bin yirmi iki yılında kaç lira olması gerektiğini soracağız. Vatandaşların ücret beklentisinin dört bin liranın üzerinde olduğu görüldü. Kimi vatandaşlar yüksek ücretin işveren tarafından karşılanamayacağını düşünürken kimisi de devlet desteğiyle mümkün olduğunu ifade etti.
Asgari ücret normal bir şartlar altında beş beş buçuk milyon lira olması lazım ki bu millet açlık sınırında, millet yokluk sınırında.
En azından beş milyar gibi bir para olması lazım. İşveren karşılar çünkü e, şimdiye kadar hep karşıladı. Niye karşılamasın ki? Devamlı kazanan onlar.
Asgari ücret kaç lira olmalı yeni yılda?
En az beş bin T L bence. Her şeye zam geldi, ona da zam gelmesi lazım. Çünkü şöyle düşündüğümüz zaman asgari ücrete yılda bir defa zam geliyor ama bütün hani ne olursa olsun birden fazla yıl içerisinde zam geliyor. Hani onların belirli bir tarihi de yok. Yani bunlardan ötürü en az beş bin lira olması lazım.
Sizce yeni yılda asgari ücret kaç lira olmalı?
Vallahi dört binden aşağı olmaması lazım ya. Bence öyle yani.
Neden peki?
Yani çünkü geçim zor, her şey zamlandı, hayat pahalı.
Sizce yeni yılda asgari ücret kaç lira olmalı?
Yani dört bin olsa iyi olur ama e, o bile kurtarmaz yani.
beş bin iki yüz. Neden? Çünkü bana göre şu anki artışlara göre yani yüzde otuz altı, yüzde kırk artışlar oluyor. Hatta şu an ambalaja yüzde altmış beş zam geldi. Yani şu anki artışlara göre bana, benim hesabıma göre öyle olması lazım.
beş bin olsa ne olacak? Benim için hiçbir şey değişmez. Çünkü yılbaşında yine yapacaksam vermeden alıyor zaten.
En az bir beş bin falan olması lazım yani.
Neden peki?
E, geçim zor, hayat zor, normal.
Ee, altı bin lira olması lazım net.
Neden peki?
Ya şu hayat şartlarına göre yani ev kirasını da koyarsan yakıt, elektrik yani dört kişilik bir aileye anca yani. Yani altı bin lira olursa rahat olur yani. Vallahi o onların sorunu. E biraz da onlara işçiye yontması lazım yani. Devamlı hep bana bana olmaz yani. Ya biraz da mesela devletin baskı yapması lazım işverene yani verin diye.
Yeni yılda asgari ücret kaç lira olmalı sizce?
Dört buçuk.
Neden peki? Neden dört buçuk yani?
Türkiye'nin hali yüzünden. Hayat pahalı biliyorsunuz. Alım gücü azaldı. O yüzden.
Bence asgari ücret beş bin T L olmalı en az. Çünkü bu ülke şartları böyle olduk, olduğundan sürece yani bir şey yapamayız böyle bir şekilde. As, asgari ücretle çalışıyorum evet ve bana yetmiyor gerçekten.
Sizce asgari ücret kaç lira olmalı yeni yılda?
Ee, dört bin olmalı.
Neden peki?
Ee, şu an şartlar gerçekten çok pahalı. Ee, yani bir ailenin geçineceği bir şey e, değil.